Geri dönüşüm sergisinize hoş geldiniz. Geri dönüşüm sadece doğayı koruma bilinci veya farkındalık oluşturma etkinliği değildir. Aynı zamanda bizden sonra gelecek olan nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için e, vefa borcudur, diyet borcudur diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir sergi hazırlanmasının emeklerinden dolayı bütün kadrolu öğretmenlerime, usta öğreticilerime ve kursiyerlerime huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bugün günümüzde bu işe yaramaz, buna hiçbir şey çıkmaz deyip çöpe attığımız, depolara kaldırdığımız, kenara bıraktığımız objeler usta öğreticilerimin, kadrolu öğretmenlerimin ve kursiyerlerimin elinde sanata dönüştüğünü göreceksiniz. Mısır püsküllerinden. Burada gazete kağıdında olan var mı?
Evet, şu gazete kağıdı.
Gazete kağıdı, tamamen gazete kağıdı. Şu sepet.
Gerekçelerini ve
Şenay Hanım şu nasıldı? Bunun
Doğaya salacak. Bir hafta on gün içerisinde yapalım bunları. iki yüz seksen saatlik ama yüz saatte çıkartıyor. Yapacağımız projeye göre değişiyor.